Tamam.
Hayırlı akşamlar. Bugün de hayırlısıyla sohbetimize başlamış bulunuyoruz. Dedik ya, dostlar dostlara duyursun, herkes buyursun, sorular sorulsun, Allah sizi korusun. Eyvallah. Onun için bu varlık yokluk yerine herkes şunu bilmeli. Elbette nihai bir varlık var eden, yani ilk var eden, henüz bizim kavrayamadığımız o güç var. Ama şekli şöyle diyorsa hayır dersin. Biçimi böyle diyorsa hayır dersin. Gücü şu kadar veya bu kadar dersin, hayır dersin. Bu ölçülemez, bilinemez, tartılamaz. Ne zamana bağlı, ne mekana bağlı, ne de bu e, bir fikre bağlı, ne de bir akla bağlı. Bunu diyemezsin. Çünkü Tanrı, Allah dediğimiz mutlak bir güçtür. Mutlak olan güç sonradan var edilmemiş olandır. Halbuki mutlak olmayan, muallak olan, izafi olan, sanal olan her şey sonradan yapılmış ama yine yok olacaktır. Yapılmış, sonu vardır, başı var olan her şeyin sonu da vardır çünkü. Demek ki o yüce yaratıcı dediğimiz, Tanrı dediğimiz, Hüda dediğimiz, Çalap dediğimiz, Allah dediğimiz o yücenin ne önü var ne sonu var. Ona var veya yok kelimesi sığmıyor yani, yetmiyor. O sadece mevcut denebiliyor. Hah, İnşallah aklı evvel olanlar bunu anlar. Onun için onu illa en sonu tartışma yerine daha o kadar izafi şeyler var ki etrafında kendi sırrını bilemiyorsun. Bir atomunda bile bir galaksi gibi. Her insanın bir atom, atomu güneş sistemi gibi. Hücresi galaksi gibi. Kendisi kainat gibi bir insanın. Kainat da bir nokta. O bakımdan bunları hemen birden anlamak yerine tahkiki iman dediğimiz taklidi değil. Bakın oradan okumuşum, buradan duymuşum değil. Tahkiki, tahkik ederek bu işi yapacaksın. İman dediğimiz bu hale ilmen yakınlıkla yola revan olabilirsin. Aynen yakınlıkla şuur, şuur haline gelebilirsin. Hakkal yakınlıkla da bir vuslata erersin yani. Hay bu. Onun için var yok tartışmasını girmeyin. Aklı dar olanlar yok der. Yine aklı dar olanlar kavrayamadığı için mecburen var dediler diye var der. Her ikisi de tamamlanacak bilgi. Her ikisi de şuur haline gelecek bir bilgi. Şuur haline gelememiş, idrak haline gelememiş, Onu o vahdet sırrına erememiş olan insanlar bu konuyu anlatamazlar, bilhassa yaşayamazlar yani. Evet. Bütün hastalıklar, rahatsızlıklar izafi olduğunu söylemiştim. Bakıyorsun istersen topraktan değişik çevirmelerle cennet gıdalarını elde edebiliyorsunuz. En mükemmel gıdaları bakıyorsunuz yine oradan insanları ve canlıları yok edecek kadar bir zehir elde edebiliyorsunuz. Daha önce söylediğim gibi işte dünyayı yok edecek kadar nükleer silah, yok başka bir silah, gaz, zehir, mikrop, bakteri çoğaltabiliyorsunuz. İsterse dünyayı hiçbir hastalık ve rahatsızlık olmayacak, hatta insanı, canlıları yaşlandırmayacak abu hayat suları haline gelmiş sularımızı, birbirini tebessüm eden hayvanlarımızı ve insanlarımızı hiçbiri birbirine saldırmadan doğadaki mevcut ürünlerle geçinecek yüz milyar insanı bile geçindirecek bir dünyamızdan bahsediyorum. Ama bunu anlayamazsanız dünyada bırak geçinmeyi, iki kardeş, üç kardeş eve geçinemezsiniz. Malınızı, mülkünüzü bile paylaşamaz, birbirinizi de katledersiniz. Demek ki insan sadece kaşı gözüyle, başı ayağıyla olmuyor. Sakalı, bıyığıyla, fesiyle, çarığıyla da olmuyor. İnsan apayrı bir şey. Bizi bu dünyaya gelişimiz insan olmaya gelmek. Yani Hakk'a ilmen yakınlık yaptıktan sonra aynen yakınlığa doğru ulaşmaktır gayemiz. Biz bu dünyaya kimse bizi itip kakıp göndermedi. Biz bu dünyaya kendimiz isteyerek, bilerek, kader planımızı yazarak geldik. Kader planı, Allah senin kaderini yazar da niye böyle yaptın der mi? Sen kendin evet aptal olabilirsin ama Allah haşa öyle bir şey mi? Demez. Allah karışmıyorum diyor herkes. Yardım ediyor ama karışmıyor. Onun için ne dedi? Size gelen her musibet sizin kendi elinizle, iradenizle yaptığınızdan ötürüdür. Bununla beraber Allah çoğunu dahi affeder dendiği halde geri kalan şeyler böyle böyle geliyor. Peki de biz hatırlayamıyoruz. Şu anda gözümüzü açtık bu dünyada, sağa sola baktık, kendimizi bile farkında değiliz. Biz ne bilelim başımıza geleceği diyorsunuz. Başımız nereden gelecek? Nasıl oluyor böyle bu? Aa, bak bu soru doğru. Birincisi, bu hayatı daha önce yaşadığınız hayatta hatalar yaptınız.
Bu hatalarla beraber öldünüz. Tekrar bin iki yüz yıl yaşam hakkı var dedik ya, burada dirildiniz. Önce tabii bir üst boyutta, yani bu hesabın görüleceği yerde Arafat bölgesinde dirildiniz. Ya da o ruhsal hale geldiniz. Tamam. Orada arınıp, bu rehabilite dediğim, cehennem dediğim yerde arınıp tertemiz olarak dünyaya gelme şansınız varken, yahut tertemiz olarak e, daha büyük, çok güzel aleme, adı cennet denen güzel aleme geçiş imkanınız varken, bu orada arınmak sana zor geldi. Arınmadan dünyaya geldiniz. Arınmadan geldiniz. Birinin kafasını kırdınız, birinin ayağını çarptınız, birisinin malını çarptınız, birisini bilmem ne yaptınız, e, vergiden kaçtınız, e, trafik kazası yaptınız, görmezden geldiniz, e, bir sürü iş, haram yediniz, borcunuzu ödemediniz, yığıldı, yığıldı pislikler üzerinize. Bu sizin genlerinize işledi, kromozomlarınızı işledi, şuur altınızı işledi. Ne yapacaksınız bunları? Bir de üstelik bunları arıtmayacaksınız. Tövbe istiğfar etmeyeceksiniz. Bizlere gelip kanal temizleme yaptırmayacaksınız. Şuur altınız öyle kalacak çöplük gibi. Şuurunuz kalacak öyle. Ondan sonra genlerinize, kromozomlarınız herkese anadan babadan gelen e, şeylerle, yok daha önce senin karmalardan gelen tesirlerle dopdolu olacak. Sonra bir de çocuk edineceksiniz. Aynen ne varsa sizin pisliğinizi çocuklarınıza aktaracaksınız. Biz anayız, babayız. Yok öyle bir şey. Yok. Öyleyse ne olacak? İyi düşünün. Herkes ilim ilim bilmek, bilmektir, ilim kendini bilmektir demedik mi? Dedik. E kendini bilen Rabbini bilir dedik mi? E dedik. Öyleyse sen kendini biliyor musun ki Rabbini bilesin? Tabii Rabbine yok diyeceksin. Çünkü kendini güvenmiyorsun zaten. Halbuki biz ilimsiz iman olmaz diyoruz. Şalvar giymeyle, fes sarık takmayla, Arapça, Farsça, Latince, bilmem Rusça, şu bu konuşmayla imanın ilgisi yok diyoruz. İster İbranice konuş, ister Süryanice konuş, ister Aramice konuş. Bunlarla ilgisi yok diyoruz. Yok. Ne insanlığın ilgisi var bu kelimelerle, ne de ilmin ilgisi var bu kelimelerle, ne de imanın ilgisi var. Öyleyse iman sahibi olmak istiyorsanız, gerçek insan olmak istiyorsunuz, gerçek Türk olmak istiyorsanız, gerçek Müslüman olmak istiyorsunuz, istiyorsanız, gerçek mümin olmak istiyorsanız, bu söylediklerimizi anlamaya çalışın lütfen. Anlayamayanlar ne yapıyor? Ben anlayamadım demiyor. Bir şey bir şeyi anlayamamak, bilmemek normal.
Ama bir kişi bilmediğini bilirse bile bilme şansı var. Gelişir, bilir. Allah cahili sevmez ama sevdiğini de cahil bırakmaz. O kalbinde aşk ile insanları seven, herkese iyilik eden o kişi ilim sahibi değilse bile o kalbinin güzelliğiyle Allah onu severse bir türde onu ilim sahibi yapar. Ha, ne kadar güzelmiş. O kadar kolay. Öyleyse ne yapalım? Biz bütün insanları sevelim. Yaradılanı, Yaradan'ın hatırına sevelim. Bunu daha önce de hem Resulullah'ın sözleriyle hem de Hazreti Ali'nin sözlerine örnek vermiştik. <coughs> Ne diyordu Ali? Sizi sevenleri seviniz elbet. Ama sevmeyeni daha çok seviniz diyor. Çünkü sevmeyen, sevmesini bilmeyen hasta kalplidir. Siz o hastalığı gidermek için o sevmesini bilmiyorsa da, sevilmesini bilmiyorsa da öyle sevin ki ona hem sevmesini hem sevilmesini öğretin diyor. Yani bir hastayı tedavi etmiş gibi kalbi hasta olan, sevilmek ve sevilmek yetisi kazanmamış olan o kişiyi sevgiyi kazandırın. İlm, sonra ilmi kazandırın. Onu demek istiyor. İşte bizler de hem aşkın sultanları hem de ilmin sultanları olarak acizane Allah'ın bir kulu olarak karşınızda bulunuyoruz.
Ah ben neye, hay ben neye, ne yerdeyim, ne gökteyim, la ilahe illallah diyem, la ilahe illallah diyem.